Birlikte YouTube videosu çekeceğiz. Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ya kaydolmadı ya da ben bunu kaydolup geliyorum. Evet, kaydolup geldim. Ee, ben oyuna girip geliyorum. Girip geldim. Şu anda ben gözükmüyor olabilirim. Arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu ne lan? Nasıl bir oyun acaba? Hayır diyor, dokuz diyor, on bir, on iki. Ben bastıkça şu anda yapıyor. Mesela basmıyorum şu anda. Bastım. Bastım. Bak şu anda ben gözükmüyorum lan. Hayalet adam. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar başladık. Yanımda Eren Stars var bu arada. Onun kanalında abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar çekiyor orada da.
Selams.
Evet, yanımda şu anda.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın bu arada. Şu bir giriş. O ne diyor? Bekle. elli öneri zorba. Kaç gücü var? otuz yedi gücü var. Aha yüz. Bakalım nasıl yenebilir mi? Oo bekle. Benim ama parmaklarım. Bekle. Ultra modu açabilir miyim? Oo, ses rahatsız eder misin? Hadi yenersem ne olur yenilirsem? Hadi yeniliyorum. Biraz bastırayım ya. Biraz zorlan değil mi? Zorlan değil mi? Biraz biraz zorlan. Şu anda arkadaşlar öyle bir seri basıyorum ki. Yok. Yani biz. Evet. Bu otuz bir gücü var lan. otuz bir şu anda kasıyor. Ya şu yanında böyle yumruk var. Şey var. Aa el gücü. Bu şey değil mi ya? Damarlarımız çalışan alet değil mi bu ya? E bastım. E gelmedi. E böyle mi basmam gerekiyor? Heh, oldu. Oo, bak aa artıyor. Şu çark ne? Döndü bir kere. Aa üç tane ücretsiz. Bak şu gelirse tekrar var ya. Aa, bunlar ne işe yarar ki ya? Tekrar döndüreceğim. Hadi. Hadi ne o gelsin. O gelsin. Lan tekrar hadi. Arkadaşlar gözümü kapattım. Ne gelecek çok merak ediyorum. Ne geldi? Ne geldiğini göremedim ama güzel bir şey gelmiştir inşallah. Bu ne? Biri şey diyor. Açalım bir. Şans. Açtım. Maalesef bir tane açayım. Hmm. Efsane o. Efsane otuz birlik mi? Ya atma be. Yürüyemiyorum ha. Bir de şu petlerden açayım. Ha, onun beş görüş istiyor. Biz kasalım biz. Bayağı bayağı gücümüz oldu. Şu yumrukları nasıl çalışıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ya şu yumrukları çalıştırabiliyor muyuz? Nasıl sıfır, sıfır güç istiyor? Ha ben vurmazsam olmaz mı? Aa yumruk artıyor. Ona dört yüz gerekmiş. Yani aynen dört yüz gücü istiyor.
Ses çok rahatsız edici. Çok fazla yapmayacağım. Benim petlerim vardı. Aha. O iki milyon mu? Ee, diğerleri kaç milyondur? Orada yedi yüzlük var lan. Oo, tak. dört milyon mu? Aa, arkamda petlerim oldu. Şimdi kaçar kaçar geliyor. Oh my god. Bu dünyadaki en iyi petlermiş arkadaşlar. Oyuna başladığınızda direkt şunları da alır. Belki şunlar daha güçlüdür. Onlara da bakacağım. E ben bunu e bunu da yaparım ben. Oo. Ben bunu da yaparım. Oo. on beş bin yapalım. Şunu da yapalım. Hoppa oldu. Oo, diğerleri otuz bin. Yeter bu kadar. on dokuz bin gücümüz oldu ve sadece ha, birazdan bunları da harcayacağım. Bakalım şimdi hızlı böyle atacak mı? Bakalım. O Oo, elimizdeki dumbbell da değişti. Oha, niye öyle geldik lan? Of. Şimdi gelin. Beni yenebileceğim. Bakalım. Şu an hiç basmayacağım arkadaşlar. Hareket bile etmiyor. Allah çarpsın basmıyorum arkadaşlar. Basıyorum şu anda. Bir kere bastım. Biraz böyle. Belki. Oh. Yenersem ne olur? Ama bir sefer. Ya bunu bunu yenebilir miyim hocam? Öğretmenmiş. O yedi yüz benim yirmi iki bin. Bakalım. Of. Sen de kolaysın, geç. Geç onu zor. beş bin. Eee. Ezik. Bize koymaz oğlum bunlar. Çok zorlandığında dırrrr diye ses gelebilir arkadaşlar ondan. Aa, dur. Parmaklarımı hazırlamam lazım. Ah yok, yenilmez yenilmez. Bir de şu petlerden açayım bakalım. otuz bir tane olmuş. Şu yirmi beşlikten açalım bakalım ne çıkacak. Ha, kötü geldi. Bakalım onun şey kaçmış. Yeah. Ya boşuna harcamayalım ya. Bu ne az lan. Neyse onu da takalım bari de yani. Çok azmış arkadaşlar. Yani bir işe yaramayacak da boşuna aldık da. Herhalde en iyi petler burada. Belki belki başka güzel petler de vardır. Bir inceleyeceğim. Dumbbell. O şu an okuldan kaç. Lan o okul mu lan burası? Okulda spor alanına benzetmişim. <laughs> Spor alanı gibi. Okuldan kaç. Şampiyonu yen. Şampiyon herhalde aynen. Şampiyon bu. Bir dövüşelim bakalım. dört yüz bin güç mü? Yok, zorlanmaz. Zorlanamıyor. Bir de on beş bin zafermiş. Tamam. Şu dumbbell'lar kaç veriyor ona bakacağım. Ama çok yavaş kaldırıyoruzdur. O da üstüne böyle koca bir dumbbell ya. Ha, alamıyorum on beş bin doğru. Kaçar? Çok yavaş ya. Biner biner mi geliyor?
Oha. Ama bayağı yavaşmış ya, yok. Bununla mesela kaç saniyede bir yaparız bakalım. Of. Evet arkadaşlar, durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Ee, Eren Stars bana bir şey diyecekti de. Bayağı kasılıyor ha rahat. Noob muyum lan? Lan noob'um ben. Biraz da şunu güçlendirelim ya. Ezik kaldı. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu, zil tuşunu açmayı unutmayın. Konuşamadım. Heyecandan. Spor, oğlum sen onunla mı güreşiyorsun? Yeah. Biz bunlar için şeyler. Şu anda basmıyorum. Bir kere bastım. Bastığım yerler zaten gözüküyor. <laughs> Şu ama işte en zoru bu. Yenemem şu anda ama o çok seri basıyor çünkü. Hadi. Lan. Ne oluyor lan? Öyle bir seri bastın ki çıktım. Bekle arkadaşlar, yapacağım ben bunu. Yok yok. İmkansız. Biraz daha güçlenmem lazım. Aa, hediye ne? Hediye ne? Bu ne lan? Pet mi bu? O pet geldi. Kaplan pet. Aa, alamıyorum. Bakalım kaçlıkmış o. Bir milyon. Tak bakalım. Birleştirme var mıdır acaba lan bu oyunda? Yok herhalde ama bilmiyorum. Şu okuldan kaçmak istiyorum ben. Gerçek hayatta kaçmam da. Bakalım. Oha. Acaba şeyi mi güçlendirsek biraz ya, aynen. Hadi arkadaşlar. Aa. Aa dediğim doğru çıktı da. Benim de petlerim nerede ya? Bir tane pet var ha. Aa. Nasıl olacak? Bas. Birkaç tane açmak mı gerekiyor? Açalım. Bizim otuz iki tane var. Ya oğlum bir kere bile şu beşten gelmedi be. Arkadaşlar hissediyorum, like at, like atıp like atın ve abone olun, şu beşlik gelecek. Ya niye abone olmadınız tekrar? Hadi abone olun. Arkadaşlar abone olmadığınız için gelmeyecek bakın. Hmm. Peki nasıl birleştireceğiz? Bizim orada yok. Bir gidelim böyle bakalım. Şu an çok seri basacağım. Çünkü ben birleştirmek istiyorum. Bir tane o var. Şunu bir seçersek ne oluyor? Neyse. Anlamadım ama. Bilmiyorum, belki öbür tarafta güçlendirebiliriz. Biraz da öbürsünden güçlendirelim onu. Şimdi ben burada bir kasayım ben şuradan. Arkadaşlar ben kasıp... Nerede lan tuş? Heh, tuş burada. Arkadaşlar ben kasıp geliyorum.
Arkadaşlar tam yüz yirmi yedi bin kastım. Yürüyüşümüz bile değişti o kadar biz. Ve gücümüz iki yüz elli yedi bin yani. Şunu artık yeneriz yani, ağlatırız oğlum biz bunu. Bakalım. Ha, yeneriz be. Oo. Onun için kaç gerekiyor boss için? Hemen bakalım. Oo. Oha, Oha dört yüz bin mi? Yok yenmez bu. Yenilmez. Biraz şu bar şeyi güçlendirelim hani en gücünü. Oha ne olmuş yani bu kadar bu. İkişer ikişer artıyor yani. Ben bunu da kasıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tam seksen dokuz bin tane attım yani, hem de yüz bin olacak. Ben şu yüz yirmi beşi açmak istiyorum. Belki güzel bir şey gelir. Ay. Kaçtık. Oo! İyi istersek. En iyisi. Aa. Hepsini oluştursak. Ana. Ne oldu şimdi? Ee, boş. Ay petlerimiz gitti. O. Ha. E, yedi yüz bin ama. Bir de normal açalım, bekle. Bekle ben şunu bir çarpılaya açalım bakalım bir tane. Bunlardan kaç geliyor? Tamam. Efsane bir geldi. İyi. Ay. Bakalım nerede o? Ha. iki milyon efsane ve elli yedi çarpı. Bekle. Ama yirmi, bekle bir de şu normalde açmak istiyorum. Yani altmış dörtlük gelsin be. Ya altmış dörtlük. Heh. Bir de ona bakalım. E, o, o hepsini oluştur dersek tekrar. Çok iyi, çok iyi. Şimdi en iyileri de tak diyelim. Heh, oldu. Bu ne lan? Oha. Oha, çok iyi. Dön dersek, ha döndürme aklımız gelmiş. Bak hissediyorum gelecek arkadaşlar, like attınız. Ya gelmedi. O senin ne işe yarıyorsa. Bak. Seni al. Ay ilk başladığımızda bakalım. Şu anda bizi yenebilir mi? Basmıyorum. Basıyorum. Bom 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 bom. Bakalım en azından kaç saniyede yenebileceğim. Bir, iki. İki. Bir de üç parmak, altı parmak basmadan yapalım yani. İki parmak.
Bir, iki, öbürsü daha hızlıydı. Bir zafer ne ya? O, bekle. Şimdi bunlarla daha mı hızlı kasarız diye düşünüyorum ben. Bir tane bastım. Oo, iyi kasılıyor yani. Bir de şu bakalım sonuna kadar gelmiş miyiz? Neyse yüz bin. O. Onun için ne istiyor? V I P mi bu? Aynen. Bakayım. Kaç Robux bu? Robux olduğunu söyle bana. Kaç Robux bu? Bekle önce bir... Ha. iki yüz kırk Robux. Belki aradım. Alamam da yani. Aa bu ne lan? Katıl. Abi biri... Aa, birisiyle mi güreş yapacağım? Şşt bekle. Birader gel gel. Gel gel. Ben de bilek, bilek güreşi yap gel gel. Kendi kendime yapamıyor muyum ya? İyi çok. Bak. Lan, otur dersek ne olur? V I P mi isteyecek? Yok. İstemem. Kendi elimin hakkıyla alırım. Arkadaşlar ben bir şampiyonu yenip geliyorum. Arkadaşlar tam sekiz yüz bin yaptım var ya, burada elim ağrıdı be. Şimdi boss'u yenelim yani bir zahmet. Ama şeylerimiz çok az ya, güç ve şöyle böyle bir şey. Ama ben ama ben ya ben konuşurken hadi let's go. Bin, ha bunu on beş bin yapacağız ama biz çok zorlanıyoruz. Biraz şurada da kasayım ben. Ya buna göstereyim yani video. Bu ne lan? Aa, kendisi yapıyor lan. Arkadaşlar o zaman ben ee, bu kasıp geliyorum. Lan. Evet arkadaşlar bayağı kastım. Tam beş yüz bin zaten ben basmıyorum. O kendisi basıyor da. Biraz ben de basayım. Yeter bu kadar. Hadi bakalım şimdi rahatlıkça yenebilecek miyiz? Yani ben basmadan basmazsam yani yenebilecek mi beni? Basmıyorum. Yani ben burada bir böyle bir ben bunu ben bunu bir arkadaşlar şu on beş bin yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar tam on beş bin yapıp gelmemde fazla bile yapmışım ama neredeyse on altı bin yapacağım. Artık buradan gidiyoruz. Yanlışlık mı oldu? Okula geri dön. Ee, e burası aynı yer mi şimdi? Yani ben okuldan kaçacağımızı düşünüyordum. E nasıl oluyor ya? Bunlar ne?
Peki burada petler daha mı güzel yani? Ya ben burada e, ben bunu hepsini yenerim ki. Ya ne var ki? Bir başlangıçtan başlayalım ya. Hepsini yenerim çünkü ben. Hadi başlayalım. Lan bu ne? Kaç gücü var lan bunun? Benim bir milyon. Yok. Aynı altı milyon mu? Yok. Arkadaşlar eğer bu oyunun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Yani bu üç yüz bin mi geliyor bir şeyde? Yani iyi mi sence? Buradaki petler nerede lan? Ha yedi. Yedin. Yedi bin mi bu yoksa yanlış mı görüyorum? Açalım ya. Öyle de hiç umutlu değilim yani. Bizim kurt geldi. Kaçlık bu? Kaçlık kardeşim? Ya altı yüz binlik. Bir git be. Bir git ya. Mo bir milyon yapacağız lan. iki milyon yapacağız. Peki ona bastığımızda ha dört yüz bin. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu da ne diyor lan? Burada antrenman yap. Ne yapıyorum? Yapamıyorum. Şuradan başlayalım. Ha. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayı tekrar diyorum. Hadi. Bu en son. <gasps>
İyi geceler.
Ne oluyor lan? Bekle arkadaşlar, bekleyin. Abim bunu kanamış. Arkadaşlar geldi, babam biraz bunu kanamış yaptık. Hadi bu sizler için arkadaşlar.
Pizzacı var. O gelecek.
Hadi ne oldu gelsin pet. Allah, abim kapattı. Hayır. Arkadaşlar neyse, bu videom bu kadar olsun. Hoşçakalın. Mutlu kalın.